Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Küçük Emirkon'un en tatlı, en özel, en keyifli görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, yepyeni kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.